Biz siz yokken çok çalıştık arkadaşlar. Daha yeni bu kalkanı yaptık mesela.
Bende kalkan yok mesela.
Arkadaşlar Kemal'le paylaşacağız biz. Biz bir de 64'lük bir tane şey yaptık. 2 saattir kazıyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Gizlice şey geleceğim. Bir yarışa gider misin Alim?
Hayır Kemal ya. Boş ver.
Ama bende şey yok ya.
Kalkan mı? Ben sana kalkan vereyim mi?
Evet, ben kazma istiyorum.
Kazma mı?
Kazma ve kılıç istiyorum ben.
Tamam arkadaşlar. Biz şuradan bir gelişelim tekrardan. Kemal'e de kılıç alalım, yemek yapalım. Size de görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar geliştik, her şeyi yaptık. Ayarlardan modumuzu seçtik falan filan. Ayarlarımızdan bak tek tek. <laughs> Şakalayayım. Biz de şunu bir oduna çevirelim. Kendimize bir ev yapalım arkadaşlar. Şöyle kendimden bir yap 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 yap. Bunu yaptık. Ve 64 daha bunu da yaptık.
Benim botum neredeydi? Hemen botumu arayayım. Arkadaşlar ben botumu arıyorum.
Şunu da tak. Şöyle. 60 64. Tamam, bunu da buraya koy. Bunu da şöyle koy. Bunu da buraya koy. Odun yok ya. Neyse. Arkadaşlar hadi Kemal evimi yapıyorum.
Dur dur dur. Dur bir dakika. Bir envanterine bakabilir miyim?
Hı?
Envanterine bakayım ben. He tamam.
Evi yapıyoruz. Bir yemek yiyeyim şöyle.
Ben başka köye gidiyorum arkadaşlar. Bakalım başka köy.
O da sen demir topla başka köyden. Bakın şurada da bir tane köy var arkadaşlar.
Nerede var? Bana işte kessene bir.
Bak Kemal şurada, tam burada.
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Nerede? Şuraya gelsene mi?
Kemal gelemem. Ev yapıyoruz.
Tamam. Sen ev yap, ben bulurum.
Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 arkadaşlar. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi şuradan da bir 6 ilerleyelim.
Arkadaşlar benim bayağı karnım acıkmış.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ya Alim, o tavukları hep sen yiyorsun.
Kemal daha 61 tane.
Paylaşacaktık.
Kemal daha 3 taneymişim.
Ya ben gidiyorum ya. Öldüreceğim.
Tamam, bir 64'lük bitti.
Ama farklı Minecraft denemesi. Onun parası benim paralı.
Şöyle arkadaşlar 1, 2, 3.
Ben burada oturum aşağı ne olur acaba? Girerim bile.
Hop. Hoppa.
Ya ben çok zenginim. Ben çok zenginim.
Kemal zenginlikten ağlayacak mısın?
Hayır, karnım aç.
Tamam gel buraya yapayım ya.
O tavukları bana ver. İstersen ben sana veririm. Bak birazcık da bana ver ya. 34 tanesini ver.
Kemal'dir. Ben buradan bir sandık yapayım, oradan alırız.
Neredesin acaba? Kan açtığım 3 tane.
3 tane mi? Gel buraya vereyim.
Neredesin acaba? Evde çok uzak olmadık. Esenyurt'ta olmalı o ev. Bir de hızlı koşuşum bitti. O kadar yürüyeceğim.
Biter biter biter. Şöyle.
He, buradaymış.
Selam.
Tamam. He. Teşekkür ederim.
Alabilirsin.
Hayır. Oo, karnım çok güzel oldu ya.
Rica ederim.
Dur biraz daha yiyeyim. Oh, 7 tane kaldı. Bunu da şuraya koyayım, tamam.
Kemal kendimize çok büyük bir ev yapıyorum. Sen git kum kazar mısın Kemal?
Gerek yok, ben tamam kum kasıyordum. Kumlar nereye kasılıyordu? He tamam.
Neyle kazılıyordu acaba? Kemal, bana odun kazar mısın?
Dur merak etme ben tamam. Tamam 4 tane kum. Tamam şimdi odun.
4 tane odun.
Odun.
Oğlum tamam. Geliyorum.
Arkadaşlar biz şu evi yapalım gelelim. Çok güzel ev yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bayağı o salon yap.
Arkadaşlar burayı göstermeyeyim, dur dur. Burası çok güzel bir yer. Arkadaşlar bir görseniz evin içi.
Evet çok güzel. Bir gizli geçit var burada. Gizli geçidi gösterelim.
Tamam arkadaşlar şunları yapalım gösterelim bir. Burada boş sandıklarımız var.
Evet.
Kemal böyle kitaplık istemiyor arkadaşlar.
Evet çünkü yattığımız zaman şöyle oluyor. Yatıyoruz böyle. Böyle yatıyoruz. Sonra da böyle gidemiyoruz. Birden gidemiyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz. Şimdi gizli geçitimizi göstereyim. Buradan açıyorsunuz.
Evet buradan açıyorsunuz. Buradan kapatıyorsunuz.
Buradan kapatıyorsunuz.
Ve bu böyle ben yaptım bu tasarımı.
Buradan arkadaşlar yerleri ben, üstleri ben. Kemal şuraları yaptı. Yardım ettim ben şuraların hepsini, değil mi Kemal?
Evet bu tasarımı ben yaptım.
Evet arkadaşlar. Yani ikimiz de yaptık sayılır arkadaşlar. Arkadaşlar neyse burada video bitsin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Evet bu.
Mutlu kalın.
Hadi bay.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi.